Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Dilo Ez Bimrim şarkısının ritmini vereceğim. Ee, evet arkadaşlar, ilk önce ritmi verdikten sonra sonra Erbane üzerinde göstereceğim. Daha sonra da e, Erbane eşliğinde, e, şarkı eşliğinde Erbane çalacağım size. Evet arkadaşlar, şu şekilde Dilo Ez Bimrim on sekizliktir. Arkadaşlar bu tomdur, bektir, şey bu çeptir, bu bektir, bu tomdur, bu da bektir. Ve arkadaşlar burada ne yapıyor? Bu karmaşık notadır. Bu bir tane e, tam vuruştur. Yani bir tane dörtlük notadır. Bu da bir tane sekizlik notadır. Şu da bir tane e, dörtlük nota. Bir tane dörtlük nota. Bu da noktalı olduğu için yani bir tane dörtlük notanın yarısı kadar uzatılıyor. Nokta, e, noktanın anlamı e, hangi notanın altındaysa e, nota değerinin yarısı kadar uzatılıyor süresi. Ve arkadaşlar şimdi bu e, e, şu bir, e, bu dörtlük nota şu, şu şekilde oluyor. Şu şekilde. Bu sekizlik notada şöyle geliyor. Üçgen şeklinde oluşuyoruz. Bu e, dörtlük nota olduğu için yukarı, e, yukarıdan aşağı geliyoruz. Yukarı çıkıyoruz tekrardan. Şunda tom da e, aynı şekilde yukarıdan gelip şey yukarıdan gelip aşağı çıkıp yukarı tekrar yukarı çıkıyoruz. Arkadaşlar bu da üçgen şeklinde. Evet. Çünkü bunun içinde üç tane sekizlik olduğu için. Bunun içinde bak, burada iki tane sekizlik var. Burada bir tane sekizlik var. Burada ne oluyor? E, üçe tamamlıyoruz. Yani ne oluyor? iki artı şey üç artı iki artı iki artı üç oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi solfej şeklinde yapacak olursak e, şu şekilde tam e, bir tane dörtlük notayı e, ne yaptım buraya mesela şu mesela T harfiyle M harfi arasında yaptım, dört tane O bıraktım. Ne maksat nedir? dört tane. Yani bir dörtlük notayı temsil etmesi için. İki tane olduğu zaman bir sekizlik e, notayı temsil etmesi için iki tane harf bıraktım. E, E. Şurada da aynı şekilde dört tane bıraktım ya. Burada bir tam vuruş, yani dört tane, bir tane dörtlük notadır. Bu da dört, bir tane dörtlük notadır. Dört tane O bıraktım. Burada nedir? Ee, bir tane dört, tam bu, bir tane dörtlük nota var. Bir de yarısı kadar uzatıldığı için burada ne yaptım? Altı tane E bıraktım. B şeklinde. Ve arkadaşlar şu şekilde tom, çep, bek, tom, bek, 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 tom, çep, bek, tom, bek şeklinde. Şimdi Erbane üzerinde size göstereyim. Sonra şarkı şimdi. Ve arkadaşlar şu şekilde. Zaten burası tom oluyor. Burası bektir. Burası çep. Ve arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Tom, çep, bek, tom, bek, tom.
Çep, bek, tom, bek, tom, çep, bek, tom, bek, tom, çep, bek, tom, bek şeklinde. Şimdi şarkı üzerinde size çalayım. İşte bazen ne yapacağım? Bazen de mesela şöyle halka yapacağım. Halkayla tom aynı anda olacak. Mesela bazen vuracağım. Yani bu tomda yani biz tom, çep, bek, tom, bek. Tomlarda halka ekleyebilirsiniz. Halkayla vuruş aynı esnada. Ya da şimdi size e, şarkı şimdi çalayım.
Dilo ez bimrim dilo hewar li vê buharê, li vê buharê dilo yeman li vê buharê.
Tom, bek, tom, çep, bek, tom, bek, tom, çep, bek,
Tirba min çekin keko kurban li binya darê, li binya darê dilo yeman li binya darê.
bek, tom, çep, bek, tom, bek, tom, çep, bek, tom, bek,
Mirin pir xweş e keko hewar li milkê bavê, li milkê bavê dilo hewar li milkê bavê. Dilo ez bimrim dilo kurban li vê havînê, li vê havînê dilo heyran li vê havînê. Tirba min çekin keko heyran li şan û şînê, li şan û şînê dilo heyran li şan û şînê. Mirin pir xweş e keko heyran li milkê bavê, li milkê bavê dilo heyran li milkê bavê.
bek, çep, bek, tom, bek, tom, çep, bek, tom, bek, tom, çep, bek, tom, bek, bek, tom, bek, tom, çep, bek, tom, bek, tom, çep, bek, tom, bek,
Dilo ez bimrim dilo heyran li vê buharê, li vê Dilo heyran li vê buharê.
Arkadaşlar bu şekilde. Şimdi arkadaşlar burada e, burayı görüyorsunuzdur. Şu mesela bunun yerine mesela ne yapabilirim? Bunun yerine tono tono. Ne yapacağım? E, yani bunu e, bu dört bir tane dörtlük nota e, notadır ya. Burada ne yapıyorum? Bu sefer ne yapıyorum? E, altı çeyreği arıyorum mesela bu sefer bu şekilde. Ne olacak? Ton, bak burada ne yapıyoruz? Bir ton vuruyoruz mesela şu şekilde. Ton aşağı gelip yukarı çıkıyor. Burada ise e, şunu kullanacak olsak to, no, tono. Yani aşağı, yukarıdan aşağı gelince kadar iki vuruş, e, aşağıdan yukarı çıkan iki vuruş. Yani nasıl olacak? Şu şekilde. Tono, bak bunu tono tono nasıl yapacağız? Tono açık vuracağız. Tonları kapalı vuruyoruz. Ton vuruşu. Açık vurduğun zaman da ne oluyor? Bu to oluyor, bu no oluyor. Çep no'ya dönüşüyor. To, no. Tono. Ne yapıyorum? Tono, tono. Tono, tono. Yani tono, tono. Ya da Albani e, aşağı yukarı götürmenize gerek kalmaz, kalmaz, e, götürmezseniz dahi şu şekilde yapıyorsunuz. Tono, tono, bek. Tono, tono, bek. Tono, tono, bek. Tono, tono, bek. Yani tom, çepek, tono, tono, bek. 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 Tom, çepek, tono, tono, bek şeklinde kullanabiliriz. İsterseniz şarkı üzerinde yani şimdi açarız. Ya arkadaşlar diyelim ki şurada D harfi yazıyor ya mesela bu D düm demek yani diğer ismiyle. Mesela bunu yaptım genellikle ben sade kullanıyorum. Bu e, tonda işaret bırakmıyorum ben. Evet. İşte bazı hocalarımız bu şekilde genellikle bu şekilde anlatıyor D harfi. Bazıları soru işareti bırakıyor. Artık metoda göre değişiyor. Hangi hocamızın metodu varsa ona göre değişiyor. Ve arkadaşlar şimdi e, şunu çalıyorum bu sefer bunun yerine şunu kullanacağım. Tono tono şeklinde.
Dilo ez bimrim dilo hewar li vê buharê, li vê buharê dilo yemran li vê buharê.
Bek, tom, çepek, tom, bek, tom, çepek, bek, tom, tom, çepek, tono, tono, bek.
Tirba min çêkin keko qurban li binya darê, li binya darê dilo yemran li binya darê.
Bek, tono, tono, bek, bek, tom, bek, tom, çepek, tom, bek, tom, tono, bek, tom, çepek, tom, bek, tom, çepek, tono, tono, bek, tom, çepek, tom, bek, tom, çepek,
Mirin pir xweş e keko hewar li milkê bavê,
tom, tom, çepek, Tom, çepek, do, çepek, do, çepek, do, bek, tom, çepek, do, bek, tom, çepek,
Li milkê bavê dilo heyran li milkê bavê. Dilo ez bimrim dilo kurban li vê havînê, li vê havînê dilo heyran li vê havînê.
bek, tom, çepek, do, bek, tom, çepek, do, çepek, tom, çepek, do, bek, tom, çepek, do, bek, tom, çepek, tom,
Tirba min çêkin keko heyran li şal û.
bu şekilde. Ya bu şekilde dediğim gibi tom, çepek, tom, bek bir defa çalabilirsiniz. Bir defa sade haliyle, bir defa da yani bunu kullanarak çalabilirsiniz. Yani istediğiniz zaman nasıl kullanmak isterseniz o size bağlıdır artık. Arkadaşlar.